Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Karayolları Fiskobirlik kavşağını kapattı Düzce'de. Sebebini sorduğumuzda üstten geçişi sağlayamayacaklarını, yatırım programlarında olmadığını ifade ettiler. Buradan kendilerine seslenmek istiyorum. Her yerde yol yapılarak ulaşım rahatlatılırken Fiskobirliği kavşağını kapatmak hangi mantığa sığmaktadır? Düzce'nin Ulaştırma Bakanlığı'ndan birçok istekleri vardır. Yığılca yolunda çalışmalar tamamen durdu. Olimpiyat kavşağı tam okulların açıldığı sezonda yapılmaya kalkılarak adeta trafik tam bir keşmekeş haline geldi. Kuzeybatı çevre yolu hala yapılmadı. Sakarya-Düzce bağlantı yolunun Melenağzı geçişi hala tamamlanmadı. Buradan Ulaştırma Bakanı'na seslenmek istiyorum. Düzce'deki ulaşım problemini kavşakları kapatarak mı çözmek istiyorsunuz?